Kerkük'te yapımı tamamlanan okulların açılışı yapıldı. Açılışı yapan Eğitim Bakanı İbrahim Namis'e Kerkük Valisi Rakan Said El Cuburi eşlik etti. Açılışa ayrıca Kerkük Eğitim Genel Müdürü Mansur Mezri ve yetkililer katıldı. Eğitim Bakanı'nın ilk durağı Kerkük'ün Esra ve Makfudin semtindeki on sekiz sınıflı El Ruvad Lisesi oldu. Açılışı yapan bakan ardından okulun sınıflarını dolaştı. Eğitim Bakanı İbrahim Namis, ziyaretin Kerkük'teki eğitim gerçeğini gözden geçirmek amacıyla ziyaret gerçekleştirdiklerini belirtti.
للاطلاع على الواقع التربوي. الحمد لله كان.
Kerkük'teki eğitim gerçeğini gözden geçirdik. Kerkük'te eğitim sektörüne önem verildiğini gördük. Kerkük Valisi'ne teşekkür ediyorum. El-Ruvad Lisesi'nin açılışını yaptık. Diğer bir okulun da açılışını yapacağız. Çin kredisiyle yapılan okulları da gözden geçirdik. Projelerin yapımı iyi bir seviyede ilerliyor.
Eğitim Bakanı Namis, ardından yapımı tamamlanan diğer okulların da açılışını yaptı. Okullardaki eğitim kadrosu ve öğretmenlerle görüşen Namis, okullardaki eğitim seviyesini de ele aldı.